Merhaba arkadaşlar, ismim Ahmed Fatih Andı. Lisans hayatımın başlarından ta bugüne kadar tarih ve uluslararası ilişkiler ve belki biraz da sosyal teori sahalarıyla, alanlarıyla meşgul oldum. Akademik ilgi alanlarım arasında özellikle Hispanik dünyanın, yani İspanya, Latin Amerika, İberya coğrafyalarının tarihi ve aynı zamanda tarih metodu, tarih felsefesi meseleleri yer alıyor. Bu kanalda şimdiye kadarki düşüncelerimin, birikimlerimin ışığında sizlerle etrafımızı çevreleyen, içinde yaşadığımız maddi medeniyeti inşa eden uzun vadeli, büyük makro konular, makro olgular hakkında konuşacağım, düşüneceğim ve bu seyahatimiz, bu yolculuğumuz boyunca bir ayağımız daima işin olgusal boyutunda kalırken bir diğer ayağımız da daima işin kuramsal teorik boyutunda, kuramsal teorik dikkat ve hassasiyet boyutunda kalacak.